Elektrik Eğitimi kanalına hoş geldiniz. üç dakikalık video serimizde zaman rölesi nedir, zaman rölesinin bağlantısı nasıl yapılır sizlere detaylı bir şekilde bahsedeceğiz. Sizler de bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Zaman rölesi bir devreyi ayarlanan süre içinde veya ayarlanan sürenin bitiminde devreye sokan ya da çıkaran otomatik kumanda devre elemanıdır. Kumanda devresinde bulunan güç kontaktörlerinin kontrolünü sağlar. Zaman rölesi, düz zaman rölesi, ters zaman rölesi, Y bir tetiklemeli zaman rölesi, flaşör zaman rölesi, yıldız üçgen zaman rölesi, ileri geri zaman rölesi olmak üzere çeşitleri mevcuttur. Düz zaman rölesi ikiye ayrılmaktadır. Çekmede gecikmeli E R modu olan zaman rölesi, bırakmada gecikmeli E M modu olan zaman rölesidir. Çekmede gecikmeli E R zaman rölesi bobinine enerji uygulandığında A bir ve A iki uçlarına enerji uygulandığında ayarlanan süre sonunda kontakları yer değişir. Çekmede gecikmeli E R zaman rölesinin bobinine enerji uygulandığında A bir ve A iki uçlarına enerji uygulandığında ayarlanan süre sonunda kontakları yer değiştirir. Açık kontağını kapatır, kapalı kontağını açar. Bobininde enerji kesildiğinde ise eski haline alır. Bırakmada gecikmeli E M zaman rölesi ise bobinine A bir ve A iki uçlarına enerji uygulandığında hemen kontakları yer değişir. Açık kontağını kapatır, kapalı kontağını açar. Ayarlanan süre sonunda ise kontaklarını eski haline alır. Açmış olduğu kontağını kapatır, kapatmış olduğu kontağını açar. Sistemi bu şekilde çalıştırır. Zaman rölelerinde genellikle bir, iki, üç olacak şekilde uçları mevcuttur. Bu uçlar kontak uçlarıdır. bir nolu uçlar genellikle ortak uç, iki nolu uçlar genellikle açık kontak, üç nolu uçlar ise genellikle kapalı kontaktır. Şimdi zaman rölesi üzerinden inceleyelim. bir nolu ucumuz ortak uç, iki nolu ucumuz açık kontak, üç nolu ucumuz ise kapalı kontaktır. Bu çekmede gecikmeli bir zaman rölesi olsaydı A bir ve A iki uçlarına enerji uygulandığında bir nolu ucumuza faz veriyoruz. Ayarlanan süre sonunda kontaklarını yer değiştirecek. Şu üç nolu ucumuzu açacak, iki nolu ucumuzu ise kapatacaktır. Bırakmada gecikmeli E M zaman rölesinde ise A bir ve A ikisine gerilim uygulandığında bir nolu ucumuza fazı verdiğinde ilk enerji verdiğimizde üç nolu ucu açacak, iki nolu ucu kapatacaktır. Ayarlanan süre sonunda ise kontaklarını eski haline alıp üç nolu ucu kapalı kontak yapacak, iki nolu ucumuzu ise açık kontak yapacaktır. Zaman rölesi kullanılan devrelere göre çeşitleri mevcuttur. Entes'in S S R iki X zaman rölesi mevcut. İleri ve geri çalışacak sistemlerde kullanılan zaman rölesidir. Bu zaman rölesinin bağlantısını, çalışmasını video çekmiştim. Videonun linkini açıklama kısmına bırakırım. Bu zaman rölesine enerji verdiğimizde ilk önce ayarlanan sisteme göre ileri çalışır. Daha sonra bekleme süresi mevcuttur ve daha sonra ise geri yönde çalışacaktır. Bu şekilde kullanılmaktadır.
Entes'in yine Sergio isminde yıldız üçgen zaman rölesi mevcuttur. Burada ise zaten bağlantısını göstermekte. iki nolu ucumuz ortak uç, bir nolu ucumuz ise yıldız kontaktörü, üç nolu ucumuz ise üçgen kontaktörüdür. Buradan trimpotlarla üzerinden ayar yapılmaktadır. Zaman rölelerini kullanacağınız devreye göre seçmeniz daha uygun olacaktır. Dilimin döndüğünce, aklıma geldiğince sizlere bilgilerimi aktarmaya çalışıyorum. Umarım bu da faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.